Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Sinemaya.
Evet, hangi filme gidiyoruz?
Minyonlar 2.
Evet.
2 Gru'nun yükselişi.
Çok mu heyecanlıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Orada mısır alacak mısınız, patlamış mısır?
Evet.
Hadi bakalım, sinema bizi bekliyor. Güzel bir gün olacak. Koşmayın, koşmayın. Film kaçmıyor. Bekliyor film sizi, koşmayın. Bu yaramaz çocuklar sinema için çok heyecanlı.
Anne, sinemadan sonra aşağıdaki zıplama şeyine binelim.
Şimdi acaba sinemada yemek için mısır isteyen var mı?
Ben.
Sen istemiyor musun?
Hayır.
Aa, Fatih Selim istemiyormuş. O zaman Yusuf için büyük kova bir mısır alalım. Hadi bakalım. Şuradan mısır alacağız şimdi. Yusuf, o mısır ne öyle? Ne kadar büyük. Oo, Fatih Selim, sende neler var? Kafasında taşıyor Yusuf mısırını. Fatih Selim'de de gözlüklerimiz var. Çünkü biz minyonları izlemeye geldik. Onları da 3D izleyeceğiz. Gözlükle izleyeceğiz. Şimdi biz bu filme geldik. Bunun adı neydi Yusuf, sen biliyor musun?
Bunun adı Gru.
Grubu mu?
Evet.
Bu da minyonlar. Fatih Selim, gözlüğünü takmışsın bile. Yusuf da gözlüğünü takmış, mısırını almış artık film için. Tamamen hazırız değil mi Fatih Selim?
Evet.
Heyecanlı mısın? En güzel film ya. Çok güzel minyonları izleyeceğiz şimdi. Ve filmimiz birinci salonda. Gidiyoruz filmimizi izlemeye. Hadi bakalım. E 12, 11, 19 bul bakalım Yusuf. Bak şuralarda yazıyor.
12.
Hadi Fatih Selim, sen de geç.
12.
Evet.
11 ve 19.
Şimdi Fatih Selim burada. Ay, düştü kartımız. Sonic oynayacakmış. Mario ile Sonic oynayacak. Bakalım nasıl bir oyun. Yusuf da onu izleyecekmiş şimdi.
Mario.
Bak, Mario çıktı bile. Bu çok eğlenceli bir oyun. Bir kere Yusuf oynamıştı bunu. Hatırlar mı bilmiyorum ama. Hatırlıyor musun? Start diyor, başladı. Nasıl oynayacağımızı öğrendik. Şimdi şu kolları şuradaki oklara göre hareket ettirmesi gerekiyor. Aşağı deyince aşağı yapması gerekiyor. Yukarı deyince yukarı. Öyle yaparsa puan kazanıyor. Mario'yu hareket ettiriyor, puan kazanıyor. Güzelmiş değil mi Fatih Selim? Çok eğlenceliymiş. Oo, hepsini, bütün puanları kazanıyor şu an Fatih Selim. Şimdi döndür diyor, bak döndür onu. Evet. Hepsi oldu. Şimdi yanlara doğru, aşağı doğru.
Bitti.
Bitti. Bakalım kaç puan kazandın Fatih Selim? 73.900 puan mı? Rekor kırdın.
Evet, 187 bin.
Oo, çok iyi yapmışsın Fatih Selim.
8. oldum.
İlk yapışın müthişti. İlkine göre harikaydı.
8.
8. olmuş. Ay çok güzel. Hadi gelin bakalım. Şimdi Yusuf'un istediği oyuncağa gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Yusuf bu oyuncağı oynamak istedi. Burada şimdi canavarlar çıktıkça Yusuf onları indirecek. Başlıyor. Hadi bakalım. Heh, evet oldu. Evet, yeşil çıktı, mavi çıktı. Evet, kirpiymiş bunlar. Yok, kirpi değil bunlar, köstebek galiba. Evet. <laughs> Vur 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 Yusuf. Çıkanların hepsine vurman lazım. Hızlı hızlı. Oo, son saniyeler. Ha, bitti mi? Süre doldu mu? Evet, artık çıkmıyorlar. Süre doldu.